Seriyyüs Sekâti Kuddise Sirruh Hazretlerinden Hikmetler. Seriyyüs Sekâti Kuddise Sirruhu meşhur evliyadan olup Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin dayısıdır. Tasavvufta, vera ve takvada asrının en öne çıkan ismidir. Zühd ve edepte birçok harikulade hallerine şahit olunmuştur. Hicri 257, miladi 870 tarihinde Bağdat'ta vefat etti kendileri. Tasavvufa dair hikmetli ve arifane sözleri çoktur. Bazıları şöyledir. Dört şey kulu yüceltir ki bunlar ilim, edep, emanete riayet etmek ve iffetli olmaktır. Rızkın en hayırlısı şu beş şeyden salim olandır. Kazanırken günahlardan, acziyet içinde ve boyun bükerek istemekten, mesleğinde hileden, parayı günaha alet olan şeylerden kazanmaktan ve zalimler için çalışmaktan. Her şeyin en güzeli beştir. Günahlara pişman olup ağlamak, ayıplarını düzeltmek, gaybı bilen Allahu Teala'ya itaat etmek, kalplerden pası temizlemek, seni günaha sürükleyen şeylere alet olmamaktır. Lisan kalbinin tercümanı, yüz de kalbinin aynasıdır. Kalplerde gizli olan yüzde açığa çıkar. En üstün kuvvet nefsine galip olmaktır. Kendi nefsini edeplendirmekten aciz olan başkasına edep vermekte daha aciz olur. Kim üstüne itaat ederse altındakiler de kendisine itaat eder. Kim kendisinde olmayan şeyle halka güzel görünmeye çalışırsa Allahu Teala'nın rahmetinden mahrum olur. Bir kimse dinini hevasına tercih etmedikçe asla kamil mümin olamaz. Hevasını da dinine tercih ettiğinde muhakkak helak olur. Allahu Teala'nın kuluna gazap ettiğinin alameti üçtür. Oyunla, eğlenceyle çok meşgul olmak, başkalarıyla çok alay etmek ve çok gıybet etmek. İnsanın kendisini bilmemesi ve başkalarının kusurlarını araştırmasından daha fena bir şey görmedim. Bu amellerin sevabını yok eder, kalpleri bozar, kulu helake sürükler. Devamlı hüzne sebep olur. Allahu Teala'nın gazabına yaklaştırır. Riyaya, kendini beğenmeye ve riyaset sevgisine götürür. Hususiyle de halk arasında abid bir kul olarak bilindiği, beklemediği kadar şöhret ve medhe kavuştuğu halde böyle yapması daha fenadır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.